Anne bu nasıl tatlı ya? Ya bak diğeri de geliyor baba oradan geliyor bak. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Tamam tamam, sakin ol. Tamam.
Diğer uzun köpek nerede ya?
Günler geçiyor, sensiz olmaz. Sen benimsin sevgilim. Güneş doğmaz sen olmazsan.
Ay sinek yakalıyor.
Sen benimsin sevgilim. Günler geçiyor, sensiz olmaz.
Geldi mi? Okula
Sen benimsin sevgilim. Güneş doğmaz sen olmazsan. Sen benimsin sevgilim. Oldum peyderpey, bakışların her şey. Kaybolmak hedef, inan gözlerinde.
Tamam tamam.
Dursan sözünde, hayallerim gözümde.
Devam
Bilsem seninle ömür boyu el ele.
Oğlum orada da bir sürü insanlar var.
Yoluna her şey feda olsun her şeyim.
Hayır, bize gelsin.
Oldum peyderpey, bakışların her şey.
Tamam kızım da bizden gitsinler ya.
Kaybolmak hedef, inan gözlerinde. Dursan sözünde, hayallerim gözümde. Günler geçiyor, sensiz olmaz. Sen benimsin sevgilim. Güneş doğmaz sen olmazsan.
Kızım.
Sen benimsin sevgilim. Günler geçiyor, sensiz olmaz. Sen benimsin sevgilim. Güneş doğmaz sen olmazsan.
Tamam hadi dağılın ya.
Sen benimsin sevgilim.
Oğlum Allah'ın aşkına <laughs> dur ya. Hı.
Sevgilim.